Ha. Doğru söyle.
Gelme.
Doğru söyle. Nesin?
Yanında.
Nesin nesin?
Ya ama sıkıştım.
Nesin nesin?
Sıkıştım.
Nesin ne?
Nerede bulundu bu?
Arkadaşlar bir saniye.
Evet.
Tabii.
Demin kim geçti?
Ben Tuğba'nın yanında. Tuğba ben neydi? Biz Tuğba'yla beraberdik arkadaşlar.
Tini de geçti, Tini.
Furkan'dan şüphelendim ben.
Bir dakika, nerede bulundu? Nerede bulundu?
Tahta odasıyla çeşme arasında bak. Tahta odasıyla çeşme
Aha. Şu Mert neredeydi Mert? Mert neredeydi Mert?
Oradan Tini geçiyor.
Hoca ben çok uzaktaydım.
Sen kimleydin?
Bekleme odasında kim vardı? Biri benim yanımdan geçti.
Sen hangi renksin?
Ben yeşilim.
Şu Mert'ten Sedat yakın mıydı birbirine?
Oradan çıktım da yukarı gidiyordum.
Ben bekleme odasındayım. Ben kurban sunağından kamp alanına gittim. Sonra eğitim alanlarından bekleme odasına çıktım. Daffy gördü beni.
Afşin sen neredeydin?
Evet gördüm.
Ben çeşmeden başladım. Oradan şeye yöneldim. Baktım Furkan çıktı.
Ben
Kafam karıştı.
Aa bir dakika tamam. Miray. Evet Miray arkadaşlar.
Ne oluyor?
Miray'a verin Miray'a.
Benim kafam karıştı.
Miray.
Oğlum direkt niye oy veriyorsunuz emin olmadan?
Ben emindim yani kendimden.
Ben geç verdim ya.
Asılmaz ya.
Ben de geç verdim.
Ben de geç verdim.
Ya
Nasıl geç verdin? Tini yukarıya çıktı dedim ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Dört yine senin bir oyun var.
Basalım mı Buket? Ne olsun istiyorsun?
Ya yok Buket değil ki bu çocuk direkt ölsün gebersin ya.
Afşin. Kaç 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 kaç. Katil Afşin. Ananı sikeyim. Kıstıramadım mı beni? Kıstıramadım mı? <laughs> Ay nasıl geçtim? Ay.
Haydi Buket bulmuş.
Nerede buldu?
Ha, söyle kim buldu?
Nerede buldu?
Nerede buldun?
Ket.
Aa, ama katil değilim diyen ölmüş. Tofi'ydi. Şeyde buldum ben bunu. Çeşmenin orada buldum. Ben katil değilim dedi Dofi. Sen katil değilsin biliyorum sen dedi.
Çeşme mi?
Neresinde buldun peki çeşmenin?
Evet. Çeşmenin sağ kenarına. Bekleme odasının üstü. Direkt çeşme olan odada. Sağ üst.
Double kill mi çıktı acaba? 4 de orada mıydı?
Abi
Haydi 4'te gitmiş lan.
Dördü görmedim.
hepsi çok tuhaf abi. Geç diyorum, geç geç.
Ben onların ikisini en son kurban sunağında gördüm.
Şey diyeceğim.
Geç abi, geç geç.
Tini'yi gören var mı?
Tini benim yanımdaydı.
Abi Tini'yi ben gördüm konuştum. Tini taht odasında bildiğiniz AFK'ydı.
Tini benimleydi.
Ben geldim görev yaptım hem de çıkacağım. Sonra odaya nedense Mert girdi. Mert peşimde dolaşıyordu. Odaya da sonradan Mert geldi. Sonra rapor geldi zaten.
Abi bence Mert ama
Şey diyeceğim.
Tini
ben
Batuhan sen nereden
Şey
AFK gibiydi.
geldin?
Tini olamaz.
diyeceğim.
geç abi, geç geç.
Arkadaşlar görev yapıyordum.
Batuhan. Batuhan sen
Evet sen değilsin
Ölüye
nereden geldin?
zaten.
veremiyoruz mu abi? Ben 4'e verecektim.
Tini katil, Tini katil.
Allah razı olsun benim.
Arkası.
Geç geç.
Batuhan nereden geldin sen?
Ya bana oy versenize.
Batuhan?
Bana oy verin, elenip gideyim Allah aşkına.
Batuhan konuşmuyor. Batuhan katil olabilir arkadaşlar, dikkat edin.
Arkadaşlar diğer oylamada bana verin, ben gideyim.
Size Tini'ye dikkat edin.
Diğer oylamada
Ya Tini şunu yapma abi. Eğleniyoruz size.
Batuhan'a dikkat edin.
Böyle ağlayacaksa.
Bir yerden geldi yanıma ama nereden geldi bilmiyorum.
Vallahi yani.
Biz yakındık çeşmeye.
Ha Sedat.
Hani. Oo Can Kurt ne haber?
Oo iyi baba sen de kaç kaç. Sana hiç güvenmiyorum hiç.
Geçiyorsunuz beni.
Sana hiç güvenmiyorum.
Tamam çık. Aşağı gidelim sen çık.
Tamam gel.
Sen yukarı çık ben aşağı gidelim.
Tamam gel. Geliyorum peşine. Aa Miray. Batuhan. Batuhan değil Miray. Miray Miray. Katil Miray. Ay.
Aha yakaladım.
Korktum ya.
Abo.
Aha yakaladım.
Aa Can benim miydi az önce?
Mert'le Tiny. Mert'le Tiny.
Hayır Can'ı ben kesmedim.
Kurban.
Mert'le Tiny.
Ben aşağı ineyim dedim.
Söyleyebilir miyim?
Sen neredeydin?
Tay
En son bir dakika
Sarılın neye gülüyorum?
ben Tiny'yi de yukarıda bıraktım aşağı ineyim dedim.
arkadaşlar. En son konumları söyler misiniz?
Bana hiç suç atma.
Bekleme odasında kim vardı? Bekleme odası çeşme arası.
söyleyeyim. Hazine odasında ben vardım.
Ben eğitim alanlarından bekleme odasına gidiyordum.
Tamam seni gördüm.
Tamam ben
Senin sıkıntı yok. Ben turuncu gördüm. Bekleme odasının orada turuncuyu gördüm.
söyleyeyim. Taht odasından
Net.
Dur dur Furkan
bekleme
Ben sahne alanının
bekle.
odasına gittim göreve.
oradaydım abi. Ben ayrıldım. Can yukarı gidecekti. Ben aşağı inecektim. Dedim anlaşalım ben aşağı ineceğim.
Ya yanlış mı gördüm ya? Ben turuncuyu gördüm. Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Yok abi ben Can'la yukarı gideceğim dedi.
Bir şey diyeceğim.
Tamam dedim anlaştık çekildik.
Çeşmede
Bir şey diyeceğim ben.
Bir dakika, bir dakika.
Mezara doğru
Sakın ellemeyin. Arkadaşlar yayın açık birinde.
Çeşmede görev nerede ya diyen kimdi? Bir tane kız arkadaşım.
Ben de.
Çeşme. Tamam. Sen gittin bir yere, ondan sonra o kişiyle beraber geri döndün. Kim vardı yanında?
Ben çeşmede bir yere gitmedim ki. Çeşmenin oradaki görev yaptım. Sen üstte görev var dedin. O alttaki görev yapınca üstte görev geldi. Üste gittim Sonra benim yanıma sarı ile
ben. Ben Mert'i biliyorum,
Ben aşağı iniyordum abi.
kırmızı geldi. Ama sarı gülerek geldi. Sarı kahkaha atıyordu bu arada. Birini öldürerek geldi.
Aynen, sarı bu arada canı kovalıyordu.
Yani
Sarı canı kovalıyordu.
Sarı gülüyordu.
Sakin sakin.
Bir yayını kapatsak mı arkadaşlar?
Yayını kapatın bak.
İzliyor bak.
Birinden ses çekiyor.
Senden
Self report'a dikkat edelim bence.
Sarı kahkaha atıyordu.
Self report değil de.
Hayret,
Yani sarı ben Mert diye gördüm. Emin değilim şu an. Ama yani sarı ise sarı. Sarı gülüyor çünkü gülüyordu biri.
Aşkım görev yapalım
İleri ya.
Ulan ya.
Tamam neydi?
Pisi pisine gittik ha. Ne oluyor burada şimdi?
Gel.
Tamam, bir ay
Yaptığımız görevlerde dahil mi?
Ne?
Yok canım, sanmıyorum.
Tuğba.
Lan min.
Min kesti.
Min kesti.
Ya iyi de ben şerifim zaten dedim ya Buket bir şey söyleyeceğim. Önce sarıyı keseceğim sonra kırmızıyı dedim.
Söyle.
Bu arada doğru söylüyor olabilir. Ben çünkü iki kişiyi gördüm.
Ben şerifim.
Biri gülüyordu. Biri gülüyordu.
Sarı gülüyordu. Sarıyı yakalayacağım şimdi.
Tamam o zaman sarıya verelim bitsin oyun. Yani
Ben bir şey diyeceğim. Bir önceki el sarı canı kovalıyordu bu arada. Ben gördüm de.
Ben yakaladım olayı.
Bu şerif olayı
Mert kusura bakma sen burada bir claim <laughs> claim dert işte.
Yok hoca estağfurullah.
Seni şey yaptık orada. Yani o an böyle hızlıca koştular yanından, sarıyla kırmızının karışımını gördüm ben burada <laughs> seni.
Arkadaşlar Katil kim?
Peki.
Mericem. Sarı.
Emin misiniz? Boşuna asmıyorum.
Sarıya basın.
Bak iki kişi koşarak geliyordu. Hatta çaktırma diyor dedi biri.
Siz koşmuyor musunuz?
Sesi emin değilim. Çaktırma dedi o kili alırken.
Kime dedim
Bir çaktırma der misin?
Cem ya, Cem bu.
Oğlum bana Sedat gibi geliyor.
Kime veriyorsun?
Ben değilim.
Ben Cem'i astım.
Buket gördü hatta beni reportlarken. Tam reportta Buket.
Vallahi
Evet Sedat benim yanımdaydı. Bana doğru koşuyordu.
Olursa Sedat.
Çaktırma dedi çünkü direkt o sırada yakaladım. Ben görev yapıyorum ya.
Oy güzel.
Afiyet olsun.
3 tane ördek olabilir ama.
Tuğba.
Kim bana Tuğba diyor?
Ben.
Sen kimsin?
4.
Ne oldu?
4 mü?
Senin yanında kesti beni ya.
Beni de şey kesti ya.
Oyunun Ha burada mezarın içinde bir şeyler kurcalıyordu.
Aha! Aa! Aa! Aa!
Ben kestim.
Köprü çöktü.
Ama haksız.
Beni neden
Ya bak bak.